Cansu, kim güzel oynarsa Kral Şakir'den dev çikolata vereceğim. Davut mu kazanacak, Cansu mu? Kim güzel oynarsa çikolata onun oluyor. Başlıyoruz. Hadi başlayın. Cansu kazandı.
Ya ama en güzel ben oynamıştım.
Hayır, çikolata Cansu'nun.
Baba.
Çikolata alayım mı sana?
Давит нам бас, теперь бандиты стали шейхами, шейхами.
Hadi güzel şaka. Evet, güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, cadde çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl?
Kim güzel oynarsa ona çikolata alacağım. Evet, Cansu çok güzel oynadı. Kazanan Cansu oldu. Evet çocuklar. İlk bitirene çikolata. Evet çocuklar. İlk bitirene sürprizim var.
Ben aldım. En sevdiğim çikolata.
İlk bitirene sürpriz ödülüm var.
Önce ben dedim. Önce ben dedim. Tamam. Arkadaşlar.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Звук утру тебя к себе домой. Дикая львица. Звук утру тебя к себе домой. Дикая львица.